Arkadaşa motor bakmaya geldik. R25 Matsya. Adam şeyde hatasız kazasız falan şey yazmış. Biz yine fotoğraf istedik, attı işte olduğu kadar. Ama yine uzaktan çekilmiş, böyle pek yakından değil fotoğraflar. Biz de dedim gidelim görelim yani. Baktığındaki gibi olmaz, yanında baktığın gibi. Gittik, adama da yazdık bir çiziği var mı diye, yok falan yazdı. Bir dünya yeri çizik çıktı zaten. Hadi bunu geçtik. Kazasız dedi. Bakıyoruz yan granajdaki o şuradaki şeyler, vidaları orijinal değil. Camı tutan, siperli tutan şeyler orijinal değil, vidalar. Mavi renk zaten. Oradaki Yamaha servisindeki abi baktı motora, dedi bunun kazası var, %99 var dedi. Zaten biz de anladık bir şey olduğunu. Ön jant falan çizik zaten. O vidalara baktık, orijinal değildi. Dedik bakımı nerede oldu? O da arkadaşını göndermiş. Dedi bilmiyorum dedi. Biz adama sorduğumuzda tüm bakımları Yamaha bayisinde oldu dedi. Baktık motor 20.000 kilometrede. Allah ıslak sudan girdik valla. Sorgulattık Yamaha bayisine şase numarasından. Motoru sahibi olmadığı için öyle bir şey yapmaları yasakmış. En azından kimliğini alsın dedi. Kimliği yanında değilmiş. Eve gitti falan, kimliğini aldı geldi arkadaşı. Sorgulattık. Motorun değişmeyen parçası yok. Motorun her yeri değişmiş. Yani motor komple baştan toplanmış neredeyse ama hasar kaydı yok. Kendi cebinden yaptırmış motoru. Ondan sonra dedik iyi hadi bakımı nerede? Bakımı da 14.000 kilometreye kadar servisi. Son bakımı işte 20 bakımı yapıldı dedi. O da şeyde serviste yapıldı demişti bize. Serviste de yapılmamış aslında. Ben dedim hadi belki başka yerde yaptırmıştır dedim yine. Baktık arka fren balatası bile yan sanayi. Yağına bakıyorum. Yağı tam öyle olması gereken yerde değil. Motor 20.000 kilometrede dedi. Motor aslında 20.000'de de değil, 22.000'de. Yani hadi motor 20.000 yazarsın ilana. Motor 20.500 de çıkar tamam derim de 2000 kilometre de az değil. Yani kilometreyi PTT'den sorgulatın. Ondan sonra bayiye götürün. Ustaya baktırın motoru. Şase numarasından sorgulatın her şeyi. Yani güvendiğiniz usta varsa ustaya götür sanayide. Kendiniz biliyorsanız şey yapın. Ben yine anladığım kadar anlıyorum ama yine bayinin önüne çağırmamız çok iyi oldu.
İçimizde kalmadı. Motoru 30 milyar istiyor. Bu hatasız her şey düzgün dedi. Zaten zincir bile bok gibi. Onun değişmesi lazımdı bir kere. Zincir dişlinin. Zaten adamın dediği gibi motor hiçbir şey doğru çıkmadı. Aradık adam böyle ve en azından fiyat düşsün adam akıllı alalım dedik yine. Adamı aradık. Ne fiyattan düşüyor ne bir şey. Yani biz o fiyatı öyle olduğunu bildiğimiz için vermiştik 30 milyar. Bakalım şimdi başka şehirlerden de motor bakıyoruz. Yine İzmir'den Manisa çevresinden bakıyoruz da yine biraz daha uzaklardan bakıyoruz. Yapacak bir şey yok, motor bulamadık yani temiz. Hem temiz hem istediğimiz fiyatta yok. Mecburen başka illere, şehirlere bakmamız zorunlu yani. Yapacak bir şey yok.
Lütfen kamera almışsın kullanmayı.
Eyvah. <laughs> Kullanmayı bilmiyor diyor. Biz de Can'a yeniden motor bakmaya geldik. Geçen sefer baktık motor kelek çıkmıştı. Bakalım bu seferki iyi ya. Anladığımız, internetten baktığımız kadarıyla. Adam zaten olan her şeyini söyledi ne varsa. Yine mat siyah renk. Benim de sevdiğim bir renk zaten. İlk şey R25 istediğim zamanlarda mat siyah istiyordum yani. Ama buradan dönmüyormuş lan. Yine Yamaha bayisinin önünde buluşacağız. Her şeyini sorgulatacağız işte. Oradaki ustalara gösteririz motoru. Bir sıkıntısı şey var mı diye. Biz de anlıyoruz da bir yere kadar. Yani gerek yok tehlikeye atmaya. Ustaya gösterelim en güzeli, kafamız rahat etsin en azından. Sonra göstermeyeceğiz bir şey çıkacak, kafamızı vuracağız duvarlara, keşke ustaya gösterseydik diye. Bu ne Allah belanı, böyle motor mu olur ya? Kardeşim niye kırmızı motor alır ki bir insan? Yani bu kadar mı zevksizsin ya? Vizyonsuz oğlum. Harbiden vizyonsuz. Bunlar ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum bunlar? Can? Ne yaptı onlar, anladın mı?
Bilmiyorum, adam koşturuyordu insan araba.
Adam herhalde camı sildi, para istedi ona vermemek için.
Aynen amcalar.
Nereye döneceksin oğlum? Kusura bakma ya. Yıldırım ya.
Hayır. Gelmiştir inşallah ya.
Bu olabilir. Bu. Evet, alacağımız motor bu. Bakın.
Baktık bayiye sorgulattık, baktılar hiçbir şey yok motorun. Temiz. <laughs> Ama egzozu sıkıntı ya. Orijinal egzozu da yokmuş. Bayağı sıkıntı çıkaracak cana. İkiye atamadık ya. <laughs> Oğlum kanıma giriyor ya. Bana da egzoz taktıracak vallahi bak. Of. Polisler de bizi papaz edeceksin can. Adamlar bağlayacak direkt motoru. Orijinal egzozu yok. Egzoz alırız diyorduk cana. Ben diyordum oğlum motor aldın mı sen hayatta orijinal egzoz takmazsın diyordum. Sesini duyduktan sonra. Şu an o kafasında biraz o düşünce var. Bakalım ceza yene kadar büyük ihtimal çıkarmaz. Bana da tak diyor. Ceza yersek birlikte yeniliyor. Maşallah araba çok güzelmiş. Oğlum R25 deliyor. Gerek var mı bunlara para vermeye ya? <laughs> O işin şakası da harbi çok güzel ya valla. Can sinyali kapa Can. Hey Can. Hey Can. Can. Lan. Sinyali kapa sinyali. <laughs> Adam ananım. Motora binmeyi binmeyi unutmuş. Ya bu nasıl egzoz? Kendi sesimi duymuyorum ya vallahi bak. Kardeşim ben şimdi seni polise vermez miyim ha? Yanlıyor keko keko hareketler. Eşkıya mısın sen ya? Allah Allah. Ona <laughs> sürüşe bak, motorun belini kıracak. Ne oluyor oğlum? Orası diyor. <laughs> Ulan Yıldırım. Ben Manisa'nın delisiysem sen de İzmir'in delisisin. Vallahi billahi. <laughs>
Oğlum Ben kesin ceza yerim bununla ya.
Garanti. Ceza yemezse motorun parasını ben vereceğim sana.
Oğlum ben ne yapayım?
<laughs> İzmir'in delisi. Dur oğlum. O Yıldırım ya. Vallahi billahi. Hadi Turgut'ta da aynasız kullanılıyor da. İzmir'de daha sıkıntı. Hadi salıyoruz.
Kanka tık tık yapıyor.
Bende de yapıyor oğlum, bende de yapıyor. Hepsinde yapıyor.
Oğlum korktum bir an.
Abinkinde de yapıyordu. Bir yerde kıtır diyor değil mi öyle? Ha.
Aynen.
Adamlar diyecek ne yapıyor? <laughs> Yanıyorum Allah, sesimi duyan yok ama çok sıcak ya. <laughs> Yıldırım zincirin kolbastı oynuyor, nasıl bir zincir?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oğlum yapma ya. Bu nasıl bir şakadır? Ne <laughs> Ne bileyim oğlum.
Ulan oradan geldim inşallah. Anlasana onu.
Ne kadar vizyon, bu kadar vizyonsuz olacağını tahmin etmemiştim.
Enes sırtından bıçakladı farkında mısın?
Aa, alışkınız ya, sıkıntı yok. Motor nerede ben göremem. Ha, buradaymış. Motoru alalım sonra yine gazlarken çekeriz. <laughs>
Eyvallah. Ama çok sıkıntı yani.
Bir R25'imiz yok ki şöyle egzozu patlatalım.
Gördün değil mi? Benim lastikler bile orada.
Motoru aldık, satışını verdi adam gitti. Ama ruhsatı çıkartıramadık. Öğleden sonraya kaldık. Kahvaltı yapıp geri geleceğiz. Oğlum çok kayıyor la burası. Çok bağırıyor ya. İlk günden de ceza yazmazlar herhalde ya. Çünkü adam motorun önünde mi sokacak egzozu, yeni orijinal egzozunu takacak. Zaten istese de takamaz, orijinal egzozu yok. Ama orijinal egzoz alması şart. Ya da egzozu susturması lazım. Bugünlük videoda bu kadar olsun, kapatalım. Kendinize iyi bakın.